Evet değerli Facebook izleyicilerimiz. Ayhan abimizin sizler için hazırlamış olduğu fare kapanını sizlere anlatacak.
Merhaba arkadaşlar. Ee, daha evvel DEJAWU çit cihazları üretimi yapmış olduğumuz Teknik Elektronik, ee, siz sayın e, tüketicilerimiz ve üreticilerimiz için, hayvancı kardeşlerimiz için yemlerini e, çok zayiat veriyorlar damlarda, tarlalarda. Onun için bir fare kapanı yaptık. Elektronik. Onu size tanıtacağız. Cihazımız böyle otomatiktir. Fare ister buradan girsin, isterse bu taraftan girsin. Nereden girerse girsin. Bunu yemlerin altına, yem çuvallarının altına nereye koyarsanız koyun. Fare buradan girdiğinde bu cihaz otomatikman açacak. Bu şekilde fare bertaraf edilecek. otuz saniye elektrik verecek. üç saniyede kendisini cihaz yine yenisini hazırlayacak. Farenin hiçbir şekilde kaçma şekli yoktur. Nereden girerse girsin, ister buradan girsin, ister öbür taraftan girsin, yeter ki bu tünelimize fare girsin. Fare girdiğinde bu şekilde otuz saniye ceyrana maruz kalacak ve cihaz otomatikman kapanacak. üç saniye içinde cihazımız yine kendini adapte edip hazıra getirecek. Sizin fare işiniz de burada son bulacak. Yemleriniz kurtulacak.